Biraz gezi zamanı Kayseri'de. Erciyes Kayak Merkezi'nde Adil Palta ve Vilma Eles bu beyaz cennette kar ve kayak keyfi yapan tatilcilerle küçük küçük sohbetler gerçekleştirdi.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar bizden bize olarak durdurak bilmiyoruz. Şimdiki durağımız Kayseri'nin en güzel bölgelerinden Erciyes, Erciyes Kayak Merkezi. Sizler de görüyorsunuz burada. Bu sene özellikle kar yağışı fazlalaştı. Yoğun bir kar yağışı var. O yüzden her yer bembeyaz. İnsanlar gönüllerince kayak yapıyorlar, eğleniyorlar. Sevgili izleyenlerimiz, Kayseri'nin en güzel bölgelerinden kayak merkezindeyiz. Yanımızda Vilma var. Gerçekten muhteşem bir ortam burası.
Gerçekten renkli görsellerle gelmeye devam ediyoruz.
Evet.
Biz neredeydik?
Evet.
Kermes'teydik, reklam çekimlerdeydik.
Evet. Evet.
Şimdi Kayseri Kayak Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Gerçekten farklı bir yer.
İnsanları da tavsiye ediyoruz. <laughs> Gelsinler buralara, hem kayaklarını yapsınlar, aileleriyle tatillerini geçirsinler.
Kesinlikle Kayseri rengarenk bir dünya.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyalım bir. Gözlüğünüz var ama.
<laughs> İsmim Alper Altıntaş.
Evet. Buraya özellikle sık sık geliyor musunuz kayak?
Kayseriliyim. Evet, hafta sonları geliyoruz.
Çok modern yapılmış, gayet güzel.
Çok modern, çok güzel bir yer.
İnsanları tavsiye ediyorsunuz herhalde.
Gayet güzel, tavsiye ediyorum.
Evet.
Erciyes zaten kayak tesisleri çok güzel oldu. Belki de Türkiye'nin en iyi tesislerinden birisidir yani Erciyes kayak tesisi.
Sevgili izleyenlerimiz, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Yanımızda bir arkadaşımız var. Sizleri tanıyalım.
Adım Hikmet, İstanbul'dan geliyorum.
Evet.
Çok güzel vallahi buralar.
Temiz bir hava var. Hava soğuk olmasına rağmen gerçekten insanın enerjisi.
Hiç şahane bir hava. Herkesi tavsiye ediyorum.
Çocuklar için de bakın, kardeşimiz de burada güzel bir şekilde kayıyor.
Evet.
Nasıl? Beğendin mi bu ortamı? İstanbul'dan gelip yine gelmek ister misin?
Selam söyle.
Bir selam yolla istersen.
Evet.
Selam yolla.
Herkese selamlar. Merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Bahadır Çetinsaya ben.
Evet, Bahadır Bey, çocuklarınız burada beraber eğleniyorsunuz.
Aynen ki.
Özellikle tavsiye ediyor musunuz? Kayak merkezi olarak.
Özellikle tavsiye ediyoruz.
Evet.
Kayseri Erciyes gayet güzel bir tesis de yeni.
Nereden geldiniz? Türkiye'nin neresinden?
Biz İstanbul'dan geldik.
Evet.
Sömestr tatilinde gençleri eğlendiriyoruz.
Evet. Evet.